Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bir pantolon yapımı paylaşacağım. İstediğiniz zaman askıları çıkarıp normal pantolon olarak kullanabileceğiniz, istediğiniz zaman da böyle askılı pantolon, salopet tarzında kullanabileceğiniz İspanyol paçalı bir pantolon oldu. Ben sonuçtan oldukça memnun kaldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Yapımı çok çok zor değil ama aşırı basit de diyemeyeceğim. Çünkü birazcık uğraştırıyor. Başlangıç seviyesi için böyle birazcık çıldırtıcı olabilir ama orta seviyelerin rahatlıkla yapacağını düşünüyorum. Zaten her şeyi ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Bu arada üzerimdeki bluzun yapımını da hem videonun sonuna hem de açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen nasıl yapıldığına geçelim. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Askılı pantolonum için bir buçuk metre böyle çiçekli bir kumaş kullanacağım. Türünü tam olarak bilmiyorum ama hafif likralı ve pamuklu bir kumaş. Zaten kumaş alışverişi videomda göstermiştim. Öncelikle kumaşımı tek yöne doğru dörde katlıyorum ve katladığım kısmın tam ortasına bir pantolonumu yerleştiriyorum. Ben artık pantolon videolarında tanıdığınız mamcinimi kullanıyorum yine. Pantolon dikerken kalıp olarak dar yerine böyle mamcin kullanırsanız daha iyi olur. Tam üzerinize oturuyor zaten yaptığınızda. Desenli olduğu için çizdiğim yer görünmüyor, farkındayım ama birazdan kestiğimde net göreceksiniz. Pantolonumun A kısmının başladığı yere cetvelim kalınlığında bir parça koyacağım. Yani orada bir pay olacak. Bunu fermuar yaparken kullanacağım. Uzunluğunu fermuarınızın uzunluğuna göre değiştirebilirsiniz. Benim mamcinim dar paça ama ben İspanyol paça yapacağım. Bu beni durdurur mu? Tabii ki de hayır. Ona göre bacağından genişleteceğiz. Zaten birkaç kez giydiğimizde pantolonda dizimiz nerede gayet belli oluyor. Ama yine de paçasını cebine kadar katlayıp tam ortasında bulabilirsiniz. Orası genellikle dize denk geliyor. Pantolonun dizinden itibaren aşağıya doğru genişleterek çiziyorum. Ayrıca mamcinim kısa olduğu için ve İspanyol paçada kısa yapmamanız gerektiği için onu birazcık uzatıyorum. Ben fazla fazla pay bıraktım. Çünkü her topuğa uygun şekilde olabilmesi için altını kalın katlayacağım. Ve çizdiğim yerlerden kesiyorum.
Bel kısmını keserken burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da popoya doğru arka kısım birazcık uzuyor. Yani pantolonun bel kısmı arkaya doğru daha uzun oluyor. Bunun için o kısmı çapraz bir şekilde kesiyorum. Şu anda A kısmında bıraktığım payı da görebiliyorsunuz zaten. Aslında pantolonlarda bazen yan tarafı ben tüm kesiyorum. Ama bu sefer yapamıyoruz. Çünkü İspanyol paçalarda iki taraftan birden genişlemesi gerekiyor. Birbiriyle aynı dört tane parça elde ettim. Bunlardan iki tanesini kenara alıyorum ve bir tanesini ön parça için birazcık değiştireceğim. Hatırlıyorsanız popo için beli fazla kesmiştik. O kısmı dümdüz yapıyorum. Yan tarafla eşitliyorum ön parçada ve A kısmında birazcık içeriye doğru alarak tıraşlıyorum. Şimdi sıra geldi cep yapmaya. Cep için ben yine pantolon tarzda bir cep yapıyorum. Daha farklı modeller de yapabilirsiniz. Göz kararı bel kısmının yan tarafına bir cep penceresi açıyorum. Bu kısmı da çok küçük yapmazsanız sizin için daha iyi olur. Daha sonra kalan kumaşımdan bir dikdörtgen kesiyorum. Bunu kumaşın üzerine elinizi koyarak ne kadar boyutta bir cep istiyorsanız ona göre keseceksiniz. Benim uzunluğum yaklaşık yirmi beş santime on yedi santim kadar oldu. Daha sonra bu cep parçalarımın aynısından iki tane de astar parçamda kesiyorum. İsterseniz iki tarafı da kendi kumaşınızdan kullanabilirsiniz ama o şekilde kaba oluyor. Onun için bir tarafı kendi kumaşınızdan, bir tarafı da astarlı yapın bence. Astar parçalarımın üzerine az önce pencere olarak açtığım parçayı yerleştiriyorum ve onu kesiyorum. Daha sonra pantolonumun yüzüne astarımı yüzünden yerleştiriyorum. Ve bu kısmı dikiyorum. Diktikten sonra buraya minik minik çıtlar atıyorum. Bunu yapmamın sebebi tersine doğru çevireceğim ve pot pot durmaması. Bu arada video boyunca ışık değişimleri olacak. Şimdiden kusura bakmayın lütfen. Hala ışık problemini çözemedim. Yani güneşe bağlı tamamen benim videolarım. Çevirdikten sonra bu kısmı bastırmak için tekrardan düz dikişle dikiyorum üzerinden. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor.
Çiçekli kumaşımdan kestiğim cep torbalarımdan bir tanesini alıyorum ve bunun üzerine kapatıyorum. Bunu bu iki kenarından dikeceğim. Ve gördüğünüz gibi o kısımdaki boşluğu doldurmuş olacağım. İki kenarından diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Diğer kenarları böyle sürekli o tarafa bu tarafa kaymasın diye iğneliyorum. Hatta düz dikişle de dikiyorum. Aynı zamanda ben cebin pantolon içerisinde hareket etmesinden ve torbalanmasından nefret ederim. Bunun için kumaşımın da desenli olmasından yararlanarak cebimi çerçeve şeklinde pantolonumun üzerine dikeceğim. Yani o sabit olacak. Düz kumaşlarda belli olabilir ama desenli kumaşlarda gerçekten hiç belli olmuyor. İki ön parçamı da bu şekilde hazırladıktan sonra yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve sadece A kısmından dikiyorum. Pantolon fermuarı için ayırdığımız o pay kısmını dikmiyorum. Sadece onun altını dikiyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Bu birazcık mayalanacak. Sıra geldi arka parçalarla birazcık uğraşmaya. Arka tarafa tabii ki de fermuar yapmayacağımız için bu fazla bıraktığım fermuar payını kesiyorum. Bir de bu A kısmını yeterince oymadığımı düşündüğüm için hafifçe daha tıraşlıyorum. Şimdi arka parçalarıma cep ekleyeceğim. Normal bildiğimiz arka pantolon cebi ekleyeceğim. Bunun için iki parça dikdörtgen kestim. Yine boyutları tamamen size bağlı. Ve dikdörtgenlerimi bu şekilde dikine doğru ikiye katlıyorum. Alt kısmını çapraz bir şekilde kesiyorum. Kat kısmı uzun olan kenar olacak. Ve böylece altını üçgenleştirmiş oldum. Daha sonra bunun bütün kenarlarını içeriye minicik kıvırarak ütüleyeceğim ve bu ağız kısmını da iki kez içeriye kıvırarak dikeceğim düz dikişle. Ceplerimi hazırladıktan sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi sıra geldi bunu arka parçalarımın üzerine yerleştirmeye. Burada pantolonu üzerimizde deneyemediğimiz için cebi nereye yerleştireceğinizi bilemeyebilirsiniz. Bunun için yan tarafa da orta tarafa da aynı oranda hizalamayarak yerleştirmeniz gerekiyor. Yani arka parçam çapraz bir parça olduğu için ikisinin tam ortasına yapmam gerekiyor. Eğer yere paralel yaparsanız bu yan tarafla paralel oluyor ve bu sefer de diğer taraftan yamuk duruyor üzerimize giydiğimizde. Bunu anlatması birazcık zor ama anladığınızı düşünüyorum. Aynı zamanda A kısmının da çok fazla aşağısına inmeyin. Yoksa poponuz aşağıda durur. Yani push-up görüntüsü istiyorsanız A kısmından yaklaşık bir beş altı santim daha yukarıda bitmesi gerekiyor cebinizin. Ceplerimi de diktikten sonra arka parçalarımı da yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve A kısmından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi sıra geldi bunu ön parçayla birleştirmeye.
Arka parçamı ve ön parçamı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Ve gösterdiğim gibi yan taraflardan ve orta kısımdan dikiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da A kısımlarındaki dikişlerin birbirinin üzerine oturması. Yamuk kesmiş olabilirsiniz. Yani çok aşırı hizalı kesmemiş olabilirsiniz. Bunun hata payını biz paçalardan çıkarıyoruz. A kısmından asla çıkarmayın. Ve gösterdiğim kenarları birleştirdikten sonra da bu şekilde görünüyor. Artık prova edebileceğimiz bir pantolonumuz oldu. Şimdi sıra geldi en önemli kısma bence. O da pantolon fermuarı. Ben bunu aslında daha önceden göstermiştim. Ama şimdi bu videoda da ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Eminim ki kumaş desenli olduğu için anlamadık diyenler olacaktır. Bunun için de adım adım dikiş derslerinde pantolon fermuarını sadece kumaş üzerinde göstereceğim ve çok yakından çekeceğim. Şimdiden söylemiş olayım. Ama tabii ki gerçekten anlamak isteyenlerin anlayacağını da düşünüyorum. Şimdi nasıl yapacağıma gelecek olursak öncelikle pantolonumu tersinden önüme aldım. Ve bir tane de pantolon fermuarım var. Elimde aslında hem siyah hem de kahverengi vardı ama kumaşım çok koyu olduğu için siyahı kullanmaya karar verdim. Şimdi öncelikle sağ tarafımda görünen kanadı normal bir şekilde katlıyorum. Yani pantolonumun ağının dikişi sanki devam edecekmişçesine o kısmı katlıyorum. Oraya tam sıfır yapıyorum. Ve burayı iğneliyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da yapıyorum. Bu arada ben şu anda tamamen gördüğümüz şeklinde sağ sol olarak söyleyeceğim. Çünkü pantolonu giydiğimizde tam tersi olacak. Fermuarımı tam buranın kenarına yerleştirip iğneliyorum. Burayı hem kanadıma hem de pantolonuma iğneliyorum. Yani o kısımdaki kumaşım çift kat. Daha sonra diğer kanadımda da katladığım yerden yarım santim kadar sol tarafa gidiyorum ve fermuarımı oraya iğneliyorum. Aynı zamanda çift kat kumaşa değil, sadece o kanadıma iğneliyorum. Alt kısma doğru ilerlerken fermuarımı hafifçe sağa doğru kaydırıyorum ama çok hafif. Çünkü o üstüne bindirme payı gibi bir şey olacak. Daha sonra bu iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Tekrardan üstünden geçeyim. Fermuarımın sağ kanadını çift kat kumaşa, yani direkt pantolonumun üzerine, artık kanadın üzerine dikiyorum. Sol taraftakini ise yarım santim daha sola doğru kaydırarak iğneledim ve onu da sadece kanadından dikiyorum. Yarım santim sola doğru kaymamızın sebebi pantolonlarımızda zaten görüyorsunuzdur. Fermuarın üzerini kapatan o kumaş parçasını yapmış olduk.
Ve fermuar ayağını takarak güzelce dikiyorum düz dikişle. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi güzelce hizalayabilmek için o fazladan kalan payı fermuarımın üzerine iğneliyorum ucundan. Fermuarımın şu anda sağ tarafta kalan kanadını alttan elimle hissediyorum ve kumaşımın üzerinden iğneliyorum burayı. Alt kısmın en ucunda potluk olmamasına dikkat edin. O kısmı güzelce yedirmemiz gerekiyor. Birazcık oynadığınızda zaten o kendine geliyor. Ve parmağımla gösterdiğim şekilde bu kısmı dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor ve pantolon fermuarımızı halletmiş olduk. İçeride kalan bu fazlalık parçaları da overlock makinemle kestim ben, kenarları daha temiz dursun diye. Ve bu şekilde oldu. Şimdi sıra geldi pantolonumuzun belini yapmaya. Bunun için öncelikle bel kısmını ölçüyorum. Ve pantolonumun belinden bir iki üç santim daha uzun olacak şekilde bir bel kemeri kesiyorum. Uzunluğu da tamamen size kalmış. Aynı şekilde daha tok durması için bir de tela kestim. Benim telam çok ince olduğu için direkt kemerin kalınlığında kestim. Eğer kalın bir telanız varsa yarısına kadar yapabilirsiniz. Telamı kemerimin üzerine ütüledikten sonra pantolonumu alıyorum ve fermuarın ucundan başlatarak kemerimi buraya iğneliyorum. Eğer fazlalık bırakıp fermuarı kapatmamızı sağlayan kısımdan başlarsanız iki üç santim, diğer taraftan başlarsanız da bir buçuk santim kadar pay bırakın başlamadan önce. Kemerimi çepeçevre iğneledim ve bu kısımdan dikiyorum ama bir hata yapıyorum. Çünkü kemer kopçası yapmayı unuttuğumu fark ediyorum. Hemen iki parça dikdörtgen kesiyorum incecik ve bunu kenarlarını içeriye katlayıp sonra tekrardan ikiye katlayarak kenarından dikiyorum. Daha sonra kemer parçamın uzunluğunda bunları kesiyorum. Ben beş tane yaptım. Bir tane arka ortaya, iki tane yanlara, bir de iki tane ön taraflara yapmaya karar verdim. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz tabii ki. Kemer kopçalarımın geleceği yeri söküyorum ama siz dikmeden önce yerleştirirseniz böyle bir derdiniz olmaz tabii ki. Ve söktüğüm kısımlara kumaşımın düzünden bunları içeriye sokuyorum.
Gösterdiğim kısımlardan tekrardan dikiyorum ve böylece kemerin içinden dikmiş oldum ve temiz bir bitiş sağladım. Şimdi kemerimin uç kısımlarını düz yüzü içeride kalacak şekilde katlıyorum ve kenarından dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde düzüne çevirdiğimde ağız kısmını temizlemiş oldum. Ve kemerimi bu sefer ters yüzü içeride kalacak şekilde katlıyorum ve uç kısımlarında minicik içeriye doğru katlayarak pantolonla kemerimi birleştirdiğim dikişin üzerine yapıştırıyorum ve tekrardan çepeçevre dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Az önce sanırım kemer köprülerim yerine farklı bir şey söyledim ama ne söylediğimi inanın <laughs> hatırlamıyorum. Her neyse, kemer köprülerimin uç kısımlarını minicik içeriye doğru kıvırarak buradan da dikiyorum. Kemerimi tamamen hazırladıktan sonra düğmemi yerleştiriyorum ve buraya ilik açıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da iliği dikey bir şekilde açmanız gerekiyor. Çünkü yatay bir şekilde açarsanız düğme ilikte hareket edeceği için tam tutmuyor. Ve düğmemi, iliğimi hallettikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi pantolonumun paçalarını güzelce içeriye doğru kıvırarak dikiyorum. Başta söylediğim gibi ben çok uzun bıraktım paçayı. Çünkü her türlü topukta giymek istiyorum. Onun için altını kalınca katlıyorum ki daha sonradan değiştirebileyim. Şimdi sıra geldi askıları yapmaya. Bunun için pantolonumu üzerime giyiyorum ve mezromu omzumdan dolandırarak pantolonumun ön beliyle arka belinin arasındaki uzunluğu ölçüyorum. Yani omzumun uzunluğunu ölçüyorum. Ve bu ölçüden altı yedi santim daha uzun olacak şekilde iki tane dikdörtgen parça kestim. Askılarınızı çok kalın yaparsanız güzel durmayabilir. Benim son haliyle iki buçuk santim kadar oldu. İki kat yapacağımız için beş santim artı bir santim de pay desek altı santimlik parçalar bunlar. Bunları yüzü içeride kalacak şekilde ikiye katlıyorum ve kenarlarından dikiyorum. Diktikten sonra düzlerine çevireceğim. Daha kolay olması için ben şişle çeviriyorum. Ucunda kalan dikiş ipliğini bağlıyorum ve şişime geçiriyorum. Daha sonra şişimi de bunun içinden geçiriyorum. Hemen hızlıca döndürmüş oluyorum. Döndürdükten sonra bu parçalarımı güzelce ütülüyorum. Ben ilk çok kalın kesmişim. Daha sonradan incelttim. Verdiğim ölçü en son hali.
Şimdi bunların uç kısımlarını minicik içeriye doğru kıvırıyorum ve düz dikişte dikiyorum. Ayrıca her kenara da ilik açıyorum. Yani toplamda dört tane ilik açmış oluyorum. Ve iliklerimi de açtıktan sonra askılarım hazır. Sıra geldi bunu pantolonda nasıl sabitleyeceğimize. Bunun için şöyle şeffaf düğmelerim vardı benim. Onları pantolonumun belinde iç kısma dikiyorum. Burada ince bir düğme kullanmanız önemli. Çünkü giydiğinizde sizi rahatsız etmemesi gerekiyor. Düğmelerimi pantolonumu üzerimde prova edip askılarımın uçlarının nereye gelmesini istiyorsam o kısımlara dikiyorum. Dikerken iç kısımdan dikin. Bütün düğmelerimi diktikten sonra askılarımı artık bu şekilde takıp çıkarabilirim. Son olarak da etiketimi dikiyorum ve böylece pantolonum tamamen bitmiş oluyor. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.